Yine kardeşler, Kur'an Allah'ın kelamıdır demek Allah'tan inen bir kitaptır. Cibril vasıtasıyla peygambere. Allah Azze ve Celle kitabında ve innehu letenzilu rabbil alemin. Kur'an alemlerin Rabbi olan Allah'ın indirmesidir diyor. Ve innehu letenzilu rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın indirmesidir. Başka nezele bihi ruhul emin. Allah'ın indirmesini Ruhul Emin Cibril indirmiştir diyor. Kime indirmiş? Ala kalbike, ey peygamber senin kalbine, senin göğsüne, litekune minel munzirin, ta ki sen peygamberlerden olasın diye Allah onu senin kalbine indirdi. Bu ayet-i kerimede Kur'an'ın Allah'tan, Allah'tan da Cebrail'in, Cebrail'in de peygambere aktardığı geçiyor. Bazıları diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail Kur'an'ı nereden getirdiğini bilmiyor. Dünya semasına çıkıyor, bir yeşil perdenin önünde duruyor, oradan ses geliyor, onu alıp peygambere getiriyor. Sonra peygamber Cibril'e soruyor, diyor ki ey Cibril, sen bu Kur'an'ı nereden getiriyorsun? Diyor bilmiyorum. Semaya çıkıyorum, bir yeşil perde var. Oranın önünde duruyorum, oradan bir ses geliyor, ben alıp direktmen sana getiriyorum. Gavurluğun bu kadarı olur mu kardeşler? Diyor ki Cibril, bu kez gittiğinde o perdeyi bir arala. Hele bir bak kimdir o. Cibril diyor semaya çıkıyor, perdeyi aralıyor. Bir de bakıyor ki peygamberimiz. Bir de bakıyor ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahiy kim gönderiyor? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Gavurlar böyle söylüyor. Peygamberi yüceltme adına kafirliğe razı oluyorlar. Dinsizliğe, imansızlığa razı oluyorlar. Bu görüşün dibinde ne var kardeşler? Vahdet-i vücud. Bütün kainat birdir. Yani Allah'tır demek istiyorlar tabii ki. Bununla onun ispatına gidiyorlar bu gavurlar. Allah ne diyor? Ve innehu letenzilu rabbil alemin. Yeşil perde değil diyor. Alemlerin Rabbi olan Allah'tan indirmedir. Nezele bihi ruhul emin. Ruhul emin de onu Allah'tan alıyor. Kime indiriyor? Ala kalbike litekune minel munzirin.